Herkese merhabalar. cvsair olarak bir eğitim videomuza daha katılım sağladığınız için teşekkür ederim. Bir önceki eğitim videomuz standartlara uygunluk denetimi ve C F D analizleri üzerineydi. Bugünkü eğitimimizin konusu ise sistem senaryosu çalışmaları üzerine olacaktır. İyi seyirler dilerim. Senaryo çalışmalarının hazırlanması. Sistemde yer alan tüm ekipmanların değişken durumlara göre hangi şekilde ve nasıl çalışacaklarını belirten senaryo çalışmalarının itfaiye son kontrol için iletilmesi gerekmektedir. İtfaiye kontrol esnasında bu senaryolardan yangın senaryosu olarak tanımlanmış olanlarının çalıştırılması istenmelidir ve sahada gözlemlenen çalışmayla P L C'ye işlenmiş olan senaryoların tutarlılığı incelenmelidir. Bir sistem senaryosu hazırlamasında ilk adım switch matrix yazılması, ardından günlük ve yangın modlarının P L C'ye aktarılması ve zaman saati uygulamasıdır. Yandaki tabloda örnek bir proje için sistem senaryosu görülmektedir. Sistem senaryosu üzerinden projeye bir göz attığımızda beşinci ve altıncı bodrum kat olmak üzere iki kattan oluştuğunu görmekteyiz. Proje üzerindeki jet fanlı havalandırma sistemi ekipmanlarına baktığımızda ise beşinci bodrum katta üç adet jet fan ve altıncı bodrum katta üç adet jet fan olmak üzere toplam altı adet jet fan bulunmakta. iki adet duman egzoz fanı bulunmakta, bir adet taze hava fanı bulunmakta ve altı adet motorize damper bulunmakta. Sistem senaryosunu daha da incelememiz gerekirse düşük karbon monoksit modunda jet fan yüz bir, yüz iki ve yüz üç cihazları düşük kapasitede, duman egzoz fanları yüzde elli kapasitede ve taze hava fanı yüzde elli kapasitede çalışacak. Motorlu damper yüz bir ve yüz üç arası damperlerse açık olacak. Yine aynı şekilde beşinci bodrum katta karbon monoksit modu bu sefer yüksek olduğunda aynı jet fanlar düşük kapasitede ancak aksiyel fanlar yüzde seksen kapasitede çalışacaktır. beşinci bodrum katta bu sefer yangın oluştuğunda jet fan yüz bir ve yüz üç arası jet fanlar yüksek kapasitede, aksiyel fanlar tam kapasitede çalışacak ve yine damperler aynı şekilde açık olacaktır. Aynı zamanda altıncı bodrum katı göz önünde bulundurduğumuzda altıncı bodrum katının zonunda düşük karbon monoksit algılandığında iki yüz bir ve iki yüz üç arası jet fanlar düşük kapasitede, aksiyel fanlar yüzde elli kapasitede ve iki yüz bir ile iki yüz üç arası motorlu damperler açık olacak şekilde düzenlenmiştir. altıncı bodrum katta karbon monoksit modu yükseldiğinde, yani yüksek karbon monoksit algılandığında aynı jet fanlar tekrar düşük modda, aksiyel fanlar bu sefer yüzde seksen kapasitede çalışacak ve aynı damperler açık olacaktır.
altıncı bodrum katta yangın algılandığında ise yine aynı jet fanlar yüksek kapasitede çalışacak, aksiyel fanlar tam kapasitede çalışacak ve aynı damperlerin açık olması gerekecektir. Yangın anında önce egzoz fanları devreye girecek, jet fanlar yangın anında iki dakika bekleme ile çalışacaklardır. Bu gecikmeyi uygulamamızın nedeni olası bir yangın durumunda otopark içerisindeki sakinlerin kaçışını engellemek istememizdir. Bir eğitim videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.